Arkadaşlar merhabalar. Sıkça sorulan sorulardan bir tanesi folyo sökümü. Folyo sökümü için gerekli, gerçekten gerekli olan en büyük, en büyük ihtiyaç sıcak hava. Özellikle kış aylarında folyoları sökerken maalesef hava çok soğuk olduğu için ısıtmak zorundayız araçların üstündeki folyoyu. Doğal olarak ya fırın gibi ya da işte U F O gibi bir alanda ya sıcak bir alanda sökülüyor. Evet ama böylesi güzel. otuz sekiz kırk derecede bir araba sökülüyor. Böyle hamur gibi takır takır yoğuruyorsun ve söküyorsun. Şimdi Musa ile oradan buradan derken dedim gel Musa, Buket Hanım'ın arabasını iki yıl önce kaplamıştık. Sökülecek, satılacak çünkü kaplama araçlar satılmıyor. Müşteriler, alacak kişiler altını görmek istiyor. Vuru, kırığı, çiziği olabilir. Bu araçta da ufak tefek sürtükler var. Tabii ki kaplamanın faydaları var mı? Var. Bu araçta da arka çamurunu sürtmüşler. Folyo boyayı korumuş. Birazdan bir tane daha Mercedes var mesela. Oradan ben sana bir tane göstereyim. Ondan sonra bu aracın folyo sökümüne geçelim. Evri'den inci beyazı. Eğer biz bunu şeffaf kaplasaydık zaten şu olmazdı, oluşmazdı. Ama en azından şöyle gördüğün gibi Musa, burada bayağı bir ağır sürtmüşler. Burayı böyle pastacıyla sürersek çıkar gider. Hatta elimle gördüğünüz gibi çıkıyor arkadaşlar. Bu işlerde en önemli konu altına cila sürmek. Tabii ki yıllardır bu işin içindeyim. Çok personel çalıştırdım. Sağ olsun çalışan arkadaşlarımız. Cila sürmeyenleri çok oldu. Çok fazla folyo sökümlerinde çok büyük maceralar yaşadık. İnanılmaz yapışkanlar kaldı. Folyoların çürüyenleri geldi. Ve bu çürüyen folyolarla biz tırnaklarımızla kazıya kazıya geldik bu işe derler ki onlar gerçekten bizim tırnaklarımızı kazıdı. Geçen hafta mesela bir tane araba söktük. B M W. Yurt dışından gelmişti. Folyo çürümüş. Hem de öyle bir çürümüş ki müşteri hem yıkatmadan dolayı hem de kullanımdan dolayı hızlı bir şekilde çürümüş. Garantisi olduğu için sağ olsun bize bıraktılar ama biz sökene kadar anamızı ağladı derler ya, gerçekten ağladık yani. Yapacak bir şey yok. İşimiz bu. Birçok Türkiye'nin her yerinde araçlar kaplanıyor ve kaplanan folyoların garantisi verilirken de tabii ki hiç kimse bunun yüzde yüz garantisini veremiyor. Malzeme güneş testinden, ısı testinden geçemiyorsa, bize de satıyorlarsa, biz de kaplayıp da başımıza böyle bir şey geliyorsa artısı eksisi oluyor. Çürüyen arabaları da gösteririz. Şimdi bu araca gelelim. Gerekli olan sıcak havayı aldık. Gerekli olan kim var? Tabii ki bir de aplikatör arkadaşımız var. Sevgili Gülsü merhaba.
Merhaba.
Tabii ki sen artık ustalaştın diye düşünüyorum. İki buçuk ay oldu mu?
İki ay olmak üzere.
İki ay olmuş. Bir sök bir kapı kolu da bir görelim. Hadi bakalım. Şimdi ben de bir yandan Musa bak. Bu sıcak havada folyonun arkadaşlar ne kadar kolay söküldüğünü. Hava kanallı folyo olduğu için özellikle zamanında hava kanallı folyolar yoktu. Onlar bizi bayağı bir yoruyordu maalesef. Ama şimdi tabii ki teknoloji, maliyetler artsa bile böyle alıyorsun Musa'cığım.
Bazen şey diyorlar, Mustafa abi demek ki sokakta arabayı sıcak havada sökmek isteyen sökebilir. Evet, sökebilir arkadaşlar. Böyle pırıl pırıl, yapışkanı hiçbir şey yok. Gülsü kapı kolunu aldın mı?
Aldım.
Nasıl aldın bakalım söyle.
Böyle direkt geldi.
Helal olsun.
Bu sporu yapıyorsun.
Sen de olmasan
Tam sağ.
Oo, ustasına bir gönderme yaptı. Salih ustam, sen çok yaşa. Şimdi Musa geldik. Örnek veriyorum çamurluğa. Çamurluk motor kabutuna en sıcak yer. Bak arkadaşlar. Şimdi yapışkan kalmaması için, cilayı sürdükleri için Allah razı olsun hiçbir sorun yok. Sadece ve sadece şuralara cila sürmüyoruz arkadaşlar. Bunlar çünkü ister istemez ileride folyoyu kapladıktan sonra atma riski doğuyor. Oraya sürmüyoruz, orayı siliyoruz. Gördün mü kardeş? Var mı bir şey? Yok. Yusuf'un bir tane söktüğü kapıya gelelim. Hadi bakalım. Yusuf, kapıyı kolunu söktün. Kapı çıtalarını alacaksın abicim birazdan. Şimdi Musa tabii sökerken kapalı bir kapı daha kolay sökülür. Sen de bu işleri bilirsin.
onda incelik. Direkt geliyor hemen.
Rahatlatıcı bir video. Eğer otomobilin altında boya varsa, düzgün boyanmadıysa parçası, boyasının veya verniğinin gelme riski var arkadaşlar. Gördüğün gibi bu parçada. Bu aracın altı tabii kilometreden dolayı biraz ufak tefek sürtüğü var. Oh, çok güzel. Yanıyoruz değil mi?
Evet, sıcak.
Evet, güzel. Biraz terleyelim. Hamama giren terler Musa, içeride klimalar çalışıyor çatır çatır.
Yok abi, bugün ama dışarıdaydım ben.
Bak bizimkiler kapıyı bırak. Ne sökeyim sana söyle, gel tavan. En çok güneş gören yerlerden bir tanesi. Şöyle gelelim. O kadar artık sıcak ki Musa. Şimdi kaplamada da bir tane sıkıntı var arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Yıllar önce biz bunu yaşamıştık. Beyaz araçların tavanlarını siyah yaptığınız zaman güneş ışınlarından dolayı çok yüksek derecede kaldığı zaman istemsizce değil, gerçekten bildiğin sararıyor tavan. Sararıyor. Müşteriyi arabayı teslim ediyorsunuz. Ben ona inanmamıştım. Fransa'dan mailleşmiştik. Dediler ki on beş gün bırakın, güneşten reaksiyon gösterir geçer. Yıl iki bin on iki <laughs> gerçekten geçmişti. Sonra B M W'lere şerit falan çektik. Araba bembeyaz, kaput tavan bagaj sarı. Onlar da geçti. Çok böyle uzun vade tutulup da folyo kaliteli olmazsa onlar geçmez arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Bak Musa'cığım. Bu çok sıcak bir hava olduğu için geliyor. Biliyorsun soğuk havada bizimkiler sökerken zulüm oluyor. Uf, elim yandı. Vah. Bir tane tavan çıtası alalım abicim. Hadi bakalım. Gülsü ustam benim.
Bak elleri yanıyor şu anda. Ha? Ah abim ah. Eee o aşağıda böyle Salih Ustan da gölgede çalışmayı farkındaysın Musa, üç yıldır seninle beraberiz. Hep böyle işler bana kalıyor. Neden?
Klimalı havalarda hep ustalar.
Kimse çıkmıyor değil mi?
Aynen.
Ama birazdan cengaverleri çağıracağım. Bakalım. Söktün mü abi? Şimdi geldik bakın arkadaşlar. Çamurluğun çıtasını aldık buradan. Kapıyı kapatır mısın Gülsüm? Bak. Böyle. Çok rahatlatıcı gidelim Musa. Hızlı. Musa hızlı. Elim yanıyor Musa. <coughs> Gerçekten arkadaşlar. Şimdi bu işte nasıl bir iş biliyor musunuz? Sıcak havada sökmesi ayrı bir sıkıntı, soğuk havada ayrı bir sıkıntı. Ama soğuk mu sıcak mı ama derseniz gerçekten sıcak havayı tercih ederler. Çünkü folyo sökümü soğuk havada hiç çekilmiyor. Ve gördüğünüz gibi bunu da aldık. Şimdi sana videonun sonunu getireceğim birazdan. üç dört tane o klimalı odada bizimkiler yatarken bak bak geliyorlar. Hadi. Siz neredesiniz ya? Hoş geldiniz. Merhabalar. Klimalı odada vallahi elleriniz buz gibi. Ben de istedim ki şu arabayı madem söküyoruz. Herkese bak ben şu onu söktüm. Hadi bir sökelim bitsin. Anlat bakalım Ozan'cığım, folyo sökmek için gerekli olan şey nedir?
Cila abi.
O bir, evet. Sonra
Sonra iyi bir malzeme.
ne iyi bir malzeme. Folyo sökmek için iyi bir malzeme mi lazım?
Ha, folyo. Folyo sökmek için abi senin gibi güçlü bir insan olmak lazım.
İşte <laughs> senin tekniğine tükürüyorum Ozan. Sıcak bir hava lazım.
He.
Sıcak havada nasıl söküyor folyolar?
Kolay sök.
Evet. Kolla ne alakası var? Bak Milay'ı çağıracağım, şaşıracak. Bize kaslı biri lazım. Ha, gülerek geliyor şu anda. Kastan bahsediyorsun ama kasla falan bir alakası yok. Var mı Miraycığım?
Çekiyorum.
Gel Gülsü. Kaslı kollarında bir sök de Ozan kardeşimiz bir şaşırsın. Kol farkına bak. Var mı hiç alakası? Ha? Gördün mü?
Kaslar biraz daha hızlandırıyor abi sadece.
Ya orası ayrı tamam da. Ha, ben yıllardır kaç bin tane araba söktüm. Bunlar da yeni yeni. Tamam Miraycığım, teşekkür ederim. Eller, ellerin yanmasın. Sök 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 sök. Bak. Gördün mü? Gel buraya. Gel gel. Gel Gülsü. Yap kardeşim.
Abi Gülsüm'ünki daha kalın ama.
Ha, kassız seni. Seni kassız. Ekmek ye biraz. Pilav ye.
Musa'cığım şimdi şeffaf kaplama da nasıl sökülür olsun? Folyo sökümü diye anlatıyoruz ya. Aşağıda bir kırmızı Mercedes var biliyorsun. Çektin ufakta olsa folyosu çürümüş. Müşterimiz güneşte yıllarca yatırmış, hiç bakmamış, yurt dışına gitmiş. E, güneşi çok fazla gördüğü yer, özellikle kabuğu solmuş ve çatlamaya başlamış. Onu da bir şekilde söküyoruz. Baha yardımcı oluyor. Bu araçta geçen yıl İstanbul'da bir yerde kaplanmış ama o kadar fazla yamuk yumuk yeri var ki bir de portakallı diyor. Rengi de sararmış arkadaşlar. Mat satin kırmızı yapacağız. Tabii ki gel Musa. Yapan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Niye? Çünkü altına cila sürmüşler. Cila sürünce gördüğün gibi havada hafif sıcak olduğu için fabrika mısınız be? Güzel ses. Bak mesela bu şekilde söktüğün zaman herhangi bir sorun olmuyor. Altında da yapışkan var. Ama insanlar genellikle aracı sökerken şu tarafına geçiyor. Böyle söküyor. Böyle sökünce yapışkan burada kalıyor olduğu gibi. O yüzden sürekli bak böyle tavanı sökmeyin eğer şeffaf varsa üstünde. Böyle arkadaşlar söküyorsunuz.
Daha mı kolay sökülüyor abi?
Şimdi şöyle altında cila var ama bak gel. Portakalları görüyor musun?
Aynen.
Ha. Şimdi bu arabada komple Baha maalesef boya koruma yapacak. Sökümü kolay ama malzemenin kendi tutkalından dolayı tutkal izi kalıyor. <laughs> üç, iki, ben otuz saniye anlatıyorum. Şimdi diyorum ki malzeme daha güzel olsa, yapışkanı teknolojisi daha güzel olsa bu iz de kalmaz. Ama birazcık daha hamuru maalesef bozuk <laughs> olduğu için malın yapışkanı böyle izler kalıyor. Bunları alacağız arkadaşlar. Şimdi bir senfoni orkestrası olarak yapın malını. Cart curt bir ses çıkarın. Deniz yavaş yavaş yavaş, orada Deniz yavaş. Orayı sökme. Orayı Salih abin sökecek.
Ha? Tamam, dikkatli olsun diye söyledim.
Abi kesim izi çok fazla olabilir ya. Hiçbir yerini sökmemişler.
Kesimizi sökmeden mi yapmışlar?
Evet. Yani çıtalar bile sökülmemiştir. Bir kesim izi olabilir.
Şimdi bu, bunun spoilerını mecbur sökeriz. Yarın Yusuf abine söyleriz. Bu bu şekilde birçok araç geliyor arkadaşlar. Bu şekilde birçok araç gelirken de bizler tabii ki sizlerle paylaşmak istiyoruz. Madem folyo sökümü diye böyle bir video yapıyoruz Musa. Hemen konuyu kapatmayalım. Böyle arabalar geldikçe, araçlar geldikçe hepsini toplayalım. Sen bunların hepsini derler toplarsın, halledersin. Olur mu kardeşim?
Tamam.
İçerik avcısı Musa. Gel Musa'cığım, sana bir tane de ayna vereyim. Yani parça parça gösterelim de. Ayna zaten iki parça. Bir tanesi gizli saklı eki var bu aynanın. Bak şimdi ekini koyduğumuz yerde ne bir çizik ne bir şey yok arkadaşlar. Folyo sökümünü gördüğünüz gibi hepimiz gerçekleştirdik. Yaklaşık sıcak havada on beş yirmi dakikada söküldü. Elinize emeğinize sağlık. Müşterimiz bu aracı satışını gerçekleştirecek. Şimdiden hayırlı olsun. Sizleri seviyoruz. Böyle ara ara ufak tefek de olsa içeriklerle sizlerle olalım. Sevgiler, hoşça kalın. Musa, soğuk havada da sökmek keyifliymiş be.
Evet abi.
Klimalı klimalı.
Soğuk havada ayrı oluyor. Aslında hava sıcak olacak ama klimalı olacak biraz.
Bu da kameranın arkasına atabileceğim bir konu olabilir.